Allah, Allah. Sensin Allah. Sana'dır kulluğum. Sendedir çarem. Seninledir varlığım. Seni arar ruhum. Seni anar kalbim. Başkasına değil, sana muhtacım. Başkasını değil, seni çağırırım. Başkası yaratılmıştır, sen yaradansın. Başkası devamsızdır. Sen daimsin ve daim eyleyensin. Başkaları muhtaçtır. Sen ihtiyaçsızsın, ihtiyaçları görensin. Başka ilah yok. Sen Allah'sın. Sen ki eşi benzeri olmayansın. Sen ki bütün eksiksiz sıfatların sahibisin. Cemaline çevir yüzümü. Başkasına rağbet ettirme kalbimi.